Ve ekonomi diyeceğiz yine değerli bir konu ağırlayarak Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem bizimle. Günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler. Oldukça yoğun bir gündem söz konusu.
Doğru.
Ekonomide durum ne diye soracağız. Orada da bu yoğunluk yaşanıyor mu diye hemen verilerle başlayalım isterseniz.
Aynı. Verilere bakalım ama Orhan Bey son bir cümle söyledi. E, savaş ekonomide de devam ediyor diye.
Evet.
Gerçekten şu anda güvenli ekonomi dediğimiz bir e, modelle ilerliyoruz. Nasıl havada, karada biz savunmamızı yapıyorsak ekonomide de aynı şekilde savunmamızı e, milli güçlerle yapıyoruz gerçekten.
Hı hı.
Yeni bir modelle, yerli üretimle, milli üretimle e, dışarıdan gelecek ekonomiye saldırılara karşı da bir savaş veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı e, dediği gibi Orhan Bey'in e, karada, ha, e, denizde nasıl savunmamızı yapıyorsak ekonomide de o savunmayı yapıyoruz.
Hı hı. Aslında pandemi süreciyle birlikte bütün dünyada bir yandan bu savaşa girdi.
Aynı.
Türkiye'de aynı şekilde rakamları e, bakacağız.
Doğru. Bakalım hemen güne nasıl başlıyoruz? Evet, dolarda gene yatay bir seyir devam ediyor. Dünkü seviyelerde e, doları konuşmuştuk dün de.
Hı hı.
E, bütün dünyada dolar güçlenmeye başlamıştı. Bizde de altı yetmişlerin e, üzerindeydi. Yani altı yetmiş yedi yetmiş sekiz, e, altı seksen iki seksen üç bandına geldi. Yani beş altı kuruşluk bir çok da anlamı olmayan bir hareket aslında yatay seyir ediyor dolar.
Evet.
Bugün de böyle bir seyir olacak diye bekliyoruz.
O zaman hemen euro ile devam edelim.
Euro'da da benzer. Evet. Orada da yine yedi yetmiş, yedi altmış beş, yedi yetmiş bandında gene yatay pozitif bir seyir görüyoruz. Euro'yu da bugün takip edeceğiz. Borsaya bakalım. Borsa dün <clears throat> yüz on bir binin üzerinde şu anda. Dün de yüz on bir binin üzerine çıktı. Hatta yüz on iki bine doğru yaklaştı ama son e, yarım saatte gelen satışlarla tekrar e, yüz on binin altına düşmüştü. Bugün yüz on bir binin üstündeyiz. Belki yüz on iki bin tekrar test edilebilir. E, Artık yukarıları konuşmaya başlayabiliriz e, borsada. E, tabii borsada her zaman söylüyorum kar satışları oluyor. Hı hı. Bunun için de bir bahane arıyor borsa yatırımcısı. İşte bir gün bahane F E D oluyor, bir gün Amerika ile Çin'in hı hı. E, kavgası oluyor. Bir bahane bulup o karını yapıyor. Sonra tekrar tepki alımlarıyla borsayı tekrar yukarıya çıkartıyor. Ama burada artık yüz on üç bin lira, yüz on beş bin liraya konuşabileceğiz borsamız.
Borsayı detaylandıracağız daha sonra.
Evet.
Vaktimiz yettiğince güvenli limanla da devam edelim.
Buyurun altın. Altında da işte dolara bağlı olarak yine üç yetmiş dokuz üç seksen seviyeleri devam ediyor. Tabii şu anda anlığı verdikleri için arkadaşlar hani küçük bir düşüş var hı hı. Ama tekrar gün içinde e, bu seviyelerde devam edecek öyle gözüküyor. Yani bir ara biliyorsunuz üç yetmişin de altına gelmişti, üç altmış dokuzu görmüştü. O seviyelerde şunu tavsiye etmiştik: kademeli olarak alım yapın diye. Hı hı. E, o seviyelerden kademeli olarak alım yapanlar e, bugün kazançlılar şu anda ama tabii alırken hani mesela siz şimdi üç yüz yetmiş dokuz lira ama satmaya kalkarsanız üç yüz yetmiş dokuzdan satamıyorsunuz tabii. Alımla satım arasındaki o marj. O yüzden de e, altın yatırımcısına hep şunu tavsiye ediyorum. Kısa vadeli değil, orta uzun vadeli düşünün diye.
Peki. Şimdi hemen e, ilk barkomuzla <coughs> başlayalım. Borsa dedik az önce, rakamlara baktık.
Doğru.
Pandemi sürecinde e, neler yaşandı? üç aylık performans yatırımcıyı çekti başlığını attık biz bu barkoya ama bizi nasıl aydınlatacaksınız? Ne demek istiyor bu rakamlar bize?
Evet. Doğru. Şimdi tabii sizin de söylediğiniz gibi bu pandemi döneminde gerçekten işte ev hanımları yemeğe, çiçeğe falan yönelirken bir kısım insan da e, evde kaldığı sürece borsaya yöneldi.
Hı hı.
E, tabii faizlerin düşük olması, işte dolarda altında çok kazancın olmaması insanları hisse senetlerine yöneltti. Yılbaşından bu yana baktığınız zaman üç yüz bine yakın yeni yerli yatırımcı borsaya girdi. Belki onlara bir fikir olur diye şu barkoyu anlatayım hemen. beş aylık en düşük BIST yüzde seksen bir bin dokuz yüz otuz altıyı görmüşüz. E, kapanış on Haziran'da yüz dokuz bin olmuş on Haziran itibariyle ama bugün yüz on bir binin de üzerindeyiz. En düşüğe göre getiri yüzde otuz dört olmuş BIST yüzde. Yani BIST yüzdeki hisse senetlerinde. BIST ellide baktığınız zaman getiri otuz bir olmuş. BIST otuzda da yirmi sekiz olmuş. yüzde yirmi sekiz beş aylık e, kapanışlara göre. Ama şurası biraz yatırımcılara belki bir fikir verebilir. Mesela biz spor e, hisseleri e, bu dönemde yüzde yüz elli beş artarken sanayi hisseleri yüzde yüz kırk beş artmış, turizm hisseleri yüzde yüz otuz artmış, bilişim hisseleri de seksen sekiz artmış.
Hı hı.
Yani borsanın üzerinde bir e, performans göstermişler.
Hı hı.
O yüzden hep diyorum ben e, endekse bakmayıp hissede seçici olmak lazım. Yatırım yaparken mutlaka destek almak lazım. Yani ben şunu duyuyorum, onu da hemen uyarısını yapalım. Bankadan kredi alıp hisse senedi e, piyasasına girenler varmış. Çok tehlikeli, buna e, girmemek lazım. Tasarruflarımızın bir kısmıyla girmek lazım.
Hı hı.
İkincisi de yine çok önemli. Sosyal medya e, hisse senedi tavsiyesi alınacak yer değil. Sosyal medyadaki tavsiyelere aman dikkat diyoruz.
Hı hı. Peki bu uyarıları da vermiş olalım. Zannediyorum süremizi de e, noktaladık. Bir barko daha alabiliyormuşuz.
Tamam.
Özellikle de e, son günlerin e, çokça konuşulan konusuydu.
Gençlerle ilgili. Ha bunu hemen verelim.
Zaten bir alım yapılmıştı. Sağlık personeli alınacak tekrar. Bu rakamları da paylaşmış olalım.
Hemen İstanbul için e, alınacak. Sağlık Bakanımız açıkladı.
Evet.
Hemen rakamları vereyim. iki bin üç yüz iki hemşire alınacak. E, altı yüz altı sağlık teknikeri, ebe, psikolog, diyetisyen, fizyoterapist doksan iki tane.
Hı hı.
Toplamda üç bin kişi alınacak. Başvurular dün başladı ve devam ediyor.
Ö S Y M'den.
Ö S Y M'den yapılacak. Bir de tabii e, diğer e, hizmetler için de eleman alımı yapılacak. Teknik te- temizlik hizmetleri yüz sekiz.
Evet.
Bakım onarım için yüz on üç, e, güvenlik görevlisi yirmi dokuz, toplamda da iki yüz elli kişi. Orada da yine başvurular dün itibariyle başladı.
Evet, altını çizelim.
Başvuru yeri
Başvuru tarihi on altı Haziran yirmi iki Haziran arasında olacak.
Evet.
E, sağlıkçılar için de işçiler için de yine aynı tarihler geçerli e, Faruk Erdem. Bir yandan da e, işçiler başvuru yerlerini İşkur ve Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden yapabilecekler.
Evet.
Sağlıkçılarımız da Ö S Y M'den başvurularını yapabilecekler.
Başvuru yapacak. Tabii buradaki işçiler hastanelerle ilgili e, alım oluyor.
Tabii ki.
Tamamen e, İstanbul'daki sağlık tesisleri için biliyorsunuz yeni hastaneler açıldı. Bu personel alımları devam edecek.
Hı hı. Yeni hastanelerle birlikte tabii başarılı da bir pandemi süreci yönetiliyor. O noktada da tabii ki sağlıkçılarımıza da ihtiyaç var.
Doğru.
Onlara da buradan teşekkür etmiş olalım. Faruk Erdem'i uğurlayalım. Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar olsun.
Yorumlarınız için çok teşekkürler. Biz devam edelim efendim.